Merhaba, ben Ayşegül Saygılı, Adana Çocuk Kulübü Anaokulu kurucu ortağı, aynı zamanda kurum müdürüyüm. yirmi bir yıllık sınıf öğretmeniyim. Sınıf öğretmenliğini e, bırakıp şu an anaokulculuğa başladık. Şu anda da devam etmekteyiz. E, ben sınıf öğretmeni olduğum için birçok kez birinci sınıf okuttum. Her birinci sınıf okuttuğumda ilkokulda e, bilirsiniz sınıfa çocuklar gelir ve çocuklar geldiğinde aralarından üç beş tane çocuk sizin dikkatinizi çeker. Bir farklılık vardır o çocuklarda ve döner e, hep şunu sordum ben. Sen anaokulundan geldin, sen nerede eğitim aldın? Hep bunları sordum çocuklara ve böyle olunca da e, dedim ki onlardaki o farkındalığı, sınıfa hazır bulunuşluğu benim çok hoşuma gitti. Bir gün ben de bir anaokulu açtığımda benim de e, öğrencilerim sınıflara gittiğinde, ilkokula gittiğinde sen nereden geldin, hangi anaokulundan e, geldin demelerini ve hani orada bir farkındalık yaratmayı çok istediğim için anaokulu bölümüne geçiş yaptık. Biz Adana Çocuk Kulübü Anaokulu olarak neler yapıyoruz? Çocuklarımızı hayata hazırlıyoruz. Nasıl hayata hazırlıyoruz? Annelerinin kucaklarından alıp ilk sosyalleştikleri yer anaokulları biliyorsunuz. Okulumuzda çocuklarımızı hayata hazırlıyoruz. Bunun için neler yapıyoruz? Bunun için okul öncesi öğretmenlerimizin desteğiyle birlikte çocuklarımıza çocuk yogası, çocuk draması, P dört C yani çocuk felsefesi, satranç, akıl zeka oyunları, dans, müzik ve bunun yanında tam zamanlı bir İngilizce eğitimi veriyoruz. Franchise tekliflere açık mıyız? Evet, açığız. E, bunun için güvenilir olması ve bizimle eğitim sistemine ve hayata aynı pencereden bakıyor olmaları gerekiyor tabii ki. Bizim kadar özverili olmaları gerekiyor. E, web sitesi adresimiz adana çocuk kulübü nokta com nokta tr, Instagram adresimiz Adana Çocuk Kulübü Anaokulu.